Şöyle bak.
Ama turuncu roket benim canım çok çikolata çekmişti geçen akşam.
Tamam tamam. Çikolata almaya gidelim ama gidip ben annemden bir müsaade isteyeyim. Ondan sonra gidelim.
Öyle turuncu roket sen bana kızmamış mıydın şey? Tüm akşam çikolata yiyip televizyon izleyip geç geç uyu, uyuyup çok geç kalktığım için.
Tabii tabii, niye kızmayayım? O kadar çikolata yenir miydi? Sen dört tane beş tane çikolata yedin sonra.
Lokumlar da söylesin.
He, lokum da mı yedin sen? Çikolatanın yanında lokum da mı yedin?
Evet maalesef ki turuncu roket.
He. Kaç kaç şey yedin? Kaç kutu yedin lokum?
Yüz.
Yüzlü lo aha aha bak hele ya, yüzlü kutu yenir mi ya? Yüz tane mi yedin? Yüz kutu mu yedin?
Evet evet turuncu roket uzaya fırlatma zamanı geldi.
Haydi uzaya fırlat, haydi uzaya fırlat.
Geri sayım on, dokuz, sekiz.
Tamam efendim. Ulan biz çikolata almayacak mıydık ya mavi roket ya? Çikolata almayacak mıyız? Markete gidecek. Gidip annemden müsaade alıp gidelim markete.
Ne yapayım ya, acil durumcu geldi.
Ondan sonra uzaya gidelim. Acil durum mu geldi? Ah ah, beni nereye gönderiyorlar bak hele bak, dünyayı bıraktık Mars'a gidiyoruz. Mars'a gidiyoruz. Mars'a giderken ah, ah, ah bir göktaşı bana çarptı ve şu anda düştüm.
Aa, düşüyorum.
Nereye düştüm?
Ah, dünya tersine döndü. Ah.
Ah, dünya tersine döndüyse bir sefer daha çarpalım, dünya düzelsin.
Evet, yine çok büyük bir acil durumumuz var. on, dokuz, sekiz.
Hı. Tamam, uzaya şey çıkmak için ateşleme hazır. bir iki üç ateşledim. Uzaya doğru çıkıyorum.
Aa!
Ay'a selam verdim. Yıldızları, yıldızları el salladım.
Düzeldi.
Ah ah, dünya düzelmiş. Bak dünyaya çarptım, dünyayı düzelttim.
Şimdi yeniden uzaya gönderiliyorsun.
Ah, tamam, uzaya gidiyorum, uzaya gidiyorum.
on, dokuz, sekiz. Söylesin.
Hı? Tamam, uzaya gitmek istemiyorum ben. Ben evde yatakta yatmak istiyorum. Sabaha kadar çikolatayı yemek istiyorum. Ondan sonra lokum.
Görüşürüz turuncu roket.
Tamam, ben eve gidiyorum. Ben yine uzaya mı gönderiyorsun beni? Ah ah, çikolata da yiyemedim. Badem de yiyemedim. Lokum da yiyemedim. Aha gidiyorum ben uzaya doğru, uzaya doğru. Vay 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 vay. Bak hele bak ne güzellik ya. Yıldızlar hepsi sıralanmış. Bana el sallıyor. Ay bana gülümsüyor. Ondan sonra ah ah.
Aa.
Ne oldu yine yere mi düştüm ben?
Yeniden uzaya gönderiliyorsun.
Ne oldu, yakıt tankından bir şey var yoksa? He?
Yine de çıkıyor mu? Ah ah. Yukarı çıkıyorum.
Ama bu sefer çok yavaş çıkıyorsun. Aa, ne oldu turuncu roket?
Ya arkadaşım bana mazot dolduracaklarına su doldurmuşlar. Onun için çalışmıyor motorlarım. Yeniden düşeceğim. Ah düştüm bak hele bak bak.
Aa!
Adamlara bak, mazot koyacaklarına şey koymuşlar.
Aa, kurtarın beni. Bu, bu dev şişko roket beni ele geçiriyor.
Ah ah ah, nükleer yakıt koyacaklarına mazot koymuşlar.
Yeniden uzay zamanı.
Haydi yine gidiyorum ben, gidiyorum ben. El salladım. İnsanlara el salladım, doğaya el salladım, dünyaya el salladım.
Yeter artık, bu roket başarısız. Roket, sen sınavı geçemedin. Sırada mavi roketi uzaya göndereceğiz.
Öyle mi? Mavi roket uzaya.
Başla.
Hı. Ben mavi roket. E, şu.
Tamam. Ay şerliyim.
Ve ah ah turuncu roket başarısız olmuş. Beni tekrar gönderiyorlar. bir, iki, üç ateşleme, ateşleme. Tamam, tamam, haydi uzaya doğru yol almaya başla. beş fit çıktım, on fit çıktım, on beş bin fit çıktım. Ah ah dünya, dünya bir top kadar kaldı. Denizler gözükmüyor, karalar gözükmüyor. Ah ah masmavi bir dünya. Yıldızlar nerede? Ay nerede? Kara delik nerede? Hiç kimse görünmüyor. Hepsi yoksa saklanmış mı? Uçuyorum, uçuyorum, uçtukça da kaçıyorum. Hmm. Tamam mı?
Yere düştü. Devam devam.
He, artık yere düştüm. Paramparça oldum.
Siz roket ailesi çok başarısız oldunuz. Ben X roketi çağırıyorum. X roket.
Hmm. Ha, ben işte son model bir roket, son model bir roket. Dönerek uçmuyorum.
Dur dur. Şimdi söyle.
Onlar dönerek uçuyor, ben dönerek uçmuyorum. Ben dikey uçuyorum. Onlar dönerek mi uçuyor?
Bu dönerek.
O dönerek, ha ben yeni bir model roketim. Bak masmavi araçlarım.
Vuş!
Merhaba, merhaba gökyüzü, ben geldim. Aa görüyorum, denizleri görüyorum.
Dönüyorum.
Ah dönüyorum, dönüyorum, uzaydan dönüyorum. Nereye düşeceğim? Pasifik Okyanusu'na mı düşeceğim?
Aa.
Atlantik mi düşeceğim? Nereye düşeyim?
Dönme tabakasında bir arıza oluştu.
Tamam.
Uzay yeniden dünyaya gönderiliyor.
Tamam, uzaya geri. <laughs> Hep de arızalanıyor bu nedense ya Ahmet.
Ef!
Evet.
Niye bu tüm roketler başarısız? O zaman dev roketi çağırıyorum.
Nereden roketi çağır?
Dev roket bir sonraki bölüm.